Orospu çocukları.
Ayarlı.
Adamları çok kötü baskınladık ha.
Öyle ya böyle. Kusura bakmayın küfrettim ama bunlar öyle bir kendilerine özgüvenli bir şekilde bir de bizi kovaladı ki bir tanesi. Ben bir de orospulara affedersiniz gene şekil olsun diye hepiniz öldü yazdım. Tabii toplanacağımızı bilmiyordum. Dinlemeden gitmişler yeşile
<laughs> Adamlar bir de
Oğlum sen de sen gel
girmişler. Maviye.
Gelin dönelim bari ya.
de ben T sekiz boss'u bırakır gelirim lan.
Hadi dönelim.
Sen yeter ki gel de.
Abi bak kuşu attım bunlara, tamam mı? Bir de hepsi de kenara birleşmiş böyle kuzu gibi. Ne yapacaklarını bilmiyorlar muhtemelen.
Hadi Blue'yu da dönelim ya. Blue'yu da dönelim.
Blue dönülür bu arada.
Dönelim dönelim.
Ama risk atmayın.
Döneriz döneriz bunu.
Setler çok. Ben
Bak birileri görünmez gelip benim kellemi götürmesin ha. Bir dakikam
Kendi geliyor.
sorun yok.
var.
Bak mesela şu an bu adamın girmemesi lazım.
Ee, seri dönün.
Bak geliyor, lootlara bakıyor.
Evet.
Bak görüyor musun?
Evet, o alın her şeyi de. Aldınız değil mi her şeyi yerdeki?
S S aldım lan. S S aldım lan.
Alın abi. Evet, S S'ini alın bu arada.
Klibini alıyorum direkt. Klibini aldım.
Aynen. Klibini de al. Kim o?
Lord Ali doksan.
E, yere düşen kişi nerede düştü?
Lord Ali.